Evet. Şu anda pırasa yemeği pişiriyoruz. Bunun için gerekli malzeme bir baş soğan, 2 adet havuç, 1 adet biber kırmızı, 1 kilo pırasa ve bir yemek kaşığı kadar bulgur ya da pirinç. Ondan sonra salça, yağ ve bir küp şekeri. Önce soğanlarımızı doğruyoruz. Yemeklik olacak şekilde. Bu arada ocağımızın altını da açıyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Sonra soğanlarımızı ekliyoruz. Isınana kadar biberimizi doğruyoruz. Biberimizi de soğanımızın yanına atıyoruz. Aynı zamanda daha önceden soymuş olduğumuz havucumuzu doğruyoruz. <clears throat> Havucumuzu, biberimizi ve soğanımızı koyduk. Şimdi yavaş yavaş ölmesini bekliyoruz. Şimdi sıra pırasalarımızı doğramaya geldi.
Genelde bu tür yemeklerde sorun ince mi doğrasak kalın mı doğrasak? Şimdi ince doğradığımız müddetçe vitaminini kaybediyoruz. Kalın doğradığımız müddetçe de estetiğini kaybediyoruz. İşte bu da içinden çıkılması zor olan kısım. Pırasalarımızı da güzel yine kestik. Ondan sonra bu arada soğanımız ölmeye başladı ve havucumuz yavaş yavaş rengini yağ vermeye başladı. <clears throat> Şimdi 2 kaşık salçamızı atıyoruz. Yemek kaşığı. Bu arada salçamızın ölmesini sağlıyoruz. Daha doğrusu karamelize olmasını diğer tabiriyle. Şimdi pırasamızı da karıtıyoruz. <clears throat> Hafif bir çeviriyoruz. Yarmamızı ekliyoruz. Yaklaşık bir yemek kaşığı.
Suyumuzu ilave ediyoruz. Suyu fazla koymuyoruz. Özleşsin diye bir adet küp şeker koyuyoruz. Tuz. Çok az bir nar ekşisi ilave ediyor. Güzel yine karıştırıyoruz. Önce yüksekte suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra ağzını kapatacağız. Kısıkta yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğiz. Evet, şu anda yemeğimiz suyumuz kaynadı. Altını kısıyoruz. Ağzını kapatıp evet, şu anda pırasamızı öyle bir altını karıştırdık. Su seviyesini kontrol ettik. Evet, su seviyemiz iyi. Şimdi altını biraz açacağım. Biraz sonra, bir yarım saat sonra hazır olur. Hı? Evet, şu anda pırasamız pişmiş vaziyette ve servise hazır. Buyurun, afiyet olsun. Gördüğünüz gibi mis gibi yemeğe hazır.